Elazığlı ünlü sanatçı Faik Öztürk, İYİ Parti'den Elazığ Milletvekili aday adaylığı için İYİ Parti Genel Merkezi'ne başvurusunu yaptı. İYİ Parti'ye katılan Elazığlı ünlü sanatçı Faik Öztürk, yapılacak olan seçimlerde İYİ Parti'den Elazığ Milletvekili aday adaylığı için resmi müracaatını yaptı.
Memleketim için, Türkiye için.
Ekranların sevilen ismi Faik Öztürk, İYİ Parti Genel Merkezi'ne giderek Elazığ Milletvekili aday adaylığı başvurusunu yaptı. Başvurusu sırası geldiğinde gerekli evrakları teslim ederek İYİ Parti Elazığ Milletvekilliği aday adaylığı başvurusunu yapan Faik Öztürk, Elazığ'a ve Türkiye'ye hizmet edebilmek adına milletvekili aday adayı olduğunu söyledi.
Doğma büyüme Elazığlıyım. Elazığ'dan dolayı her imkana sahip oldum. En sonunda da memlekete hizmet etme, Türkiye'ye hizmet etme olayı vardı. Evde de konuştum. Safiye'm de müsaade etti. Rahmetli Ömer Göktuğ, benim abim, ilk konuyu ona açmıştım. Seve seve dedi. Sana yakışır bu iş dedi. O yüzden karar verdim, geldim. Elazığ bir defa sahipsizmiş kent. Elazığ bu zamana kadar Türkiye'de o kadar seçim oldu. Elazığ'ın eti belli, butu belli. Hiç kimse bir şey, ilk defa bir sahibi geldi. Oraya da ben sahip olacağım. Vallahi bir defa Elazığ deprem bölgesiydi. Bir deprem atlattı. Ekonomik yönden sıkıntılar vardı. Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi. Elazığ'a biz ne kadar istihdam götürebilirsek, ne kadar iş yeri açabilirsek, ne kadar teknoloji götürebilirsek bize o yakışır. O yüzden de Elazığ için gece gündüz var olan her şeyimi koyacağım.